Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bayramın ikinci günü. Annemle tekrar ziyarete geldim. İyi akşamlar anne, iyi akşamlar baba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi iyi.
Vallahi iyi, bir şey yok.
Ayaklarımı terliyor.
Üşüyor mu?
He.
Sen üşüyor musun? Babam kol kesinen duruyor.
Babam pevliyen.
<laughs> Babam pehlivan mı?
Babam pevliyen. Benim gibi mi adam?
Vallahi ben de üşüyorum, bazı da ateşleniyorum.
Adam genç adam.
He, dün diyor ya ben yaşlı mıyım?
He, yaşlı mı adam?
<laughs> Eski miyim diyor.
Daha on beş yirmi yaşında.
Eski miyim diyor.
Ben eski miyim yine diyor.
Adam eski adam diye, yaşlı adam diye.
Tıraş, tıraş da olmuş babam, ben eski miyim diyor. Bak görüyor musun? Sinek kaydı olmuş.
Bunun adam tıraş olmuş.
Adam da irade bir tıraş oluyor.
Bunun altı ay gider. <laughs>
<laughs> Bundan altı ay mı gider?
He, bir diğer kurban bayramına adam durur.
İyi. O zaman altı ay gitme lan. yetmiş günde tamam.
He.
Babamın terlikleri de iyiymiş. İyiydi bak.
Yavrum benim terlikler.
Ayaklarım üşüdü canım diyor.
<laughs> Sen de annemin yanına sokun, annem sana da şey yap.
Donuyorum ben lan.
Battaniye çullasın üstüne.
Ah ya.
Ben böyle soğuk iş görmedim. Nere kar yağdı, nere tolu yağdı, ne bileyim ben.
Vallahi bilmiyorum. Bugün ben tarla sularken baktım. Bizim şeylerin, sebzelerin üstlerinde patateslerin yapraklarını soğuk almış.
Soğuk almıştı. Ha.
Hepsinden de bazı illerinden almış.
Ne?
Patates.
Patatese bir şey olmaz, çatlar.
Ha.
Bugün tarlaya haber geldi, öte diktiğimiz stiller hep soğuk almış dediler.
Yeniden dikeceğiniz.
Öyle <laughs> var.
Öyle dediler vallahi.
Yazık oldu adama.
Öyle dediler vallahi.
<laughs>
<laughs> Yine yenisini dikmeye babamı da götür anne.
Yeniden dikecek o zaman.
Bu sefer ikimiz gideceğiz.
Ben beceremem.
Nasıl beceremiyor?
Ben nasıl dikeceğim ben tırnaklarımı?
Eline bir şey alıp da domatesi şöyle şöyle sokamıyor mu?
Ya ya.
He.
Yanına otur lan annemin baba.
Üşüyorsa sen de gel şuraya.
Yok ya git ya. Böyle iyi ağlıyor işte.
İyi anlatın.
Esas almış mı patatesi soğuk? Başkasını almamış mı stillerinizi?
Vallahi he? Yo, üstlerinden hafif böyle kararır gibi olmuş.
Patatese bakma çatlar.
Stillerde bir şey yok, onlar iyi.
Bayağı büyüdü mü şöyle patates şöyle oldu mu? O çatlar.
Hmm.
Bildirdiğim bu karşıda varı vardı. Üç kere soğuk aldı.
He.
Patatesini üç kere. Patatese bir şey olmuyor. Adamların kabağı ne varmış o bozkoyluların hep.
Kabakta çatlama mı?
Vallahi daha tazeyse çatlamaz. Onu orada laf ettiler. Hep almış stilcinin stiline, bizim stiline gittiğimiz adamın stiline almış diyorlar.
Alınca yeniden gidiyor dikecek.
Donduk öğlene kadar otuz çuluna çalıştık.
İyi soğuk vardı anne.
Uyuduk, şeyde çalıştık. Nere lan o? Sor soğuda.
Tam orada yüksek.
Sor sor yüksekte.
He? Çok soğuk oldu. Çok vallahi donduk. Kendimi kızdıramadım. Geleli yatarım.
Kızlarına, oğlanlarına selam da göndermedin anne.
Göndereceğim daha konuşuyor.
<laughs> Video başlarken çok söylenir.
Daha ne bileyim.
Ne bileyim. Baba sen?
Buradan kızlarıma, oğlanlarıma selam olsun. Hayırlı bayramlar olsun. Bu on ikinci bayram mı lan, üçüncü mü?
İkinci bu. Yarın üçüncü.
İkinci bayramımız hayırlı uğurlu olsun onlara. İnşallah Kurban bayramına iletir kurban olduğum Mevlam. Onları her şeyden korusun, nice nice bayramlara getirsin. Kurban olduğum Allah'ım herkese iyilik, sağlık versin. Buradan kızlarıma, oğlanlarıma, herkese selam olsun benden.
Aleykümselam. Bizden de selam olsun herkese. Bayramınız tekrardan mübarek olsun.
Selamımı esirgermeyeyim ben onlardan.
Baba seni alalım.
Ne diyorum ben de?
Ne?
Bayramlarını kutlarım ben.
Sen halıyı topladın.
Halılarını toplayıp geliyor ha. Herkesin bayramlarını kutluyorum.
Altında aşı ya.
Bayramlarını tebrik ediyorum. Hayırlı akşamlar. Hayırlı günler diliyorum.
Hayırlı bayramlar diliyorum ben.
Hayırlı bayramlar diliyorum. Beni şaşırma.
Herkese selam ediyorum.
Herkese, herkese selamlar olsun. Bol bol selam salıyorum.
Kanalımız bayağı yükseliyor.
Yükselecek canım.
İnşallah
Destek.
Eski şeylerimiz gelsin ya.
yumuşasınlar canım, yumuşatırlar.
Kanalımız, kanalımızın izleyicileri gelsin. Orada boşa bakmasınlar orada eski açılmayan kanal videoları.
Gelsinler de.
Duydunuz arkadaşlar babamı. Eski kanala boşa bakmayın diyor. Orada diyor kanalımız açılmıyor diyor. O yüzden buraya geldik diyor. Bu kanalı açtık diyor.
Yeni kanal açtık. Aynı kanal da yenisi.
Bundan sonra
Yeni kanalımıza gelsinler.
ismi aynı ama içerikleri de aynı. Kendi değiştirdik açamadığımız için. Bu seferki videolarımızı babamı da ekliyor artık.
Yeni kanalımıza gelsinler çocuklarım, oğlanlarım, kızlarım.
Babamın da artık bir kitlesi oldu. Genelde de babamı da sormaya çok başladılar. Herkesin selamı var. Bayramınızı kutluyorlar anam.
Sağ olsunlar.
Sizin yerinize
Aleyküm selam. Bunların da bayramı kutlu olsun.
sizin yerinize ben cevaplıyorum. Mesajları atıyorum.
Ya.
Tabii sen atacaksın, kim atacak? Beni babam okula bile salmamış, okumuş olur da hakim ne olur diye.
Yüzünü
Evet vallahi okula gitme nadir idi. Tam da duruyorduk. Bir iki hocacı adam gezdi. Gelin siz okula yazayım dedi. Vardık. Okula yazıldık. Benim babam beni göndermedi okula.
sildirdi.
Bizim mahallede bir şöyle komşunun kızı vardı. O kutçuydu, onu götürmüş. Bu demiş okula yazılan. Orada hocalar da dememiş, Nuhut cüzdanını bir bakalım dememiş. İlin kızını götürdü, beni sildirdi. Çünkü abamın yedi sekiz çocuğu vardı, onu avutturacakmış bana.
Ee, onun sıkıntısı başka.
İşte orada benim hakkımı yediler de yine de helal olsun, ne yapayım.
Sen hiç okumadın, ben de on sene okudum ilkokulu.
Sen gayrı on senelik ver. Sen on senelik mezunsun.
<laughs> Ne baba, ne on sene okudun sen?
İlkokulu. <laughs>
İlkokul.
On sene gitmiş bu ilkokula yavrum, on sene.
<laughs> Baba sen iyi çittik, sağlammışsın.
Senin hiç mi kafan yoktu?
Ya ben hiç ki okumazdık ki biz kaçardık okuldan giderdik. Çantayı koy kaçardık peşinden.
Çant çantan nasıl ya baba?
Evet şöyle boğruna dikmeli.
Evet çantam o.
Ne bileyim valla diye şöyle bir deri çanta gibi bir şey diye şöyle.
Evvel boynuna bir dikilen çanta vardı çapıttan.
He.
Boynuna
Boynuna
Çoğu çapıt,
takacak.
takardın.
çoğu deri şu elde da.
Ama çok istedim okula. Şimdi çok şey oluyorum. Mahcup düşüyorum. Bir birine gideyim, arabalar bilemiyorum. Daha başka bir şeyler biliyorum. Başka bir şeyler aklım eriyor da. İşte oralarda azıcık şaşıyorum.
Babam iyi gitmiş ama okula anne.
Vallahi o iyi gitmiş.
He.
Adam iyice diploma almış on senede.
Beş, beş senelik okul on senede.
Beş senelik okulu on senede okumuş.
Ya okumazsan öyle olur zaten.
<laughs> Sağlam olsun mu iyi baba?
Bir şey, şey bir her sene mesela birinci sınıfta iki sene okursan her sene çifter.
Baba öyle öyle okumuşsun da niye yazın ne çok çirkin yazama.
Yazamaz lan bu, bilemez ki.
O da daha ortayla geçirdi. Zorla ortayla.
Hı.
Geçtik. Ortayla bitirdik. <laughs> Ya Rabbi ya. Orta.
Keşke sobayı kaldırmasaydı. Vallahi. Yine de on sene ne gitmişsin de elin aldığın kağıdı oku. Bende o da yok. Cah, cahilce.
Seni de, seni de Kenan Evren seksende seksende okuma yazma şeyine gitti değil mi?
Gidelim bu okul açıldı. Gittiydim.
E sana da
Çantayı ters tutmuşsun. Okula varmadan hiçbir şey kalmamış içinde.
belgesel şey.
Okula vardım hiçbir şey yok çantada. Rahmetli Gülsü Hoca vardı orta şeyle. Nereliydi lan o?
Öldü mü kız?
Koça sallı.
Vay vay, koçların vay vay koydum.
Vardım, hocam dedim benim kalemim yok, defterim. Ne ettin teyze? Geldiydim şu solak belbellerin kapısından topladım gittim. Silgim düşmüş, kalemim düşmüş, defterim düşmüş.
Ama yine de dipl diplomayı verdiler sana.
Verdi abi, verdi. Ne olacak? Mecbur kaldı, verdi.
Bir diye yine yok diyor anne.
O sırada Serpil sırtına almış Özlem'i, ardından oraya getirdi. Ah şununla okunur mu?
<laughs>
Çocuklar, gayrı hoca bana kalem verdi, bir de defter verdi. Arka sırada Özlem oturdu, ben de
Ders yaptık de.
ders yaptık.
Okuma öğren.
Harfleri biliyorum da işte tutturamıyorum. İnciden de hiç yapamam ama neyse. Geçti her şeyin vardı.
He.
Şimdiden gelin ne yapacaksın? Doktor mu olacaksın?
İşte sen okusaydı, on sene de okusaydı sen mühendis olurdun.
Doktor mu olacağım?
Orta, ortaokulda on senede orada giderdin, yirmi. yetmiş yaşında.
Emekli olur çıkardım.
yetmiş yaşında mı çıkacaktım okulu?
Duyuyorsunuz babam arkadaşlar. Hani bazıları diyor ki sen çok gülüyorsun, sebepsiz yere gülüyorsun diyor. Nasıl gülmeyelim şimdi bu laflara?
Ne bileceğim.
yetmiş yaşında mı çıkayım okulu diyor babam.
Doğru ya, on sene ilkokulda.
On, on daha yetmiş yaşında mı olur?
Kız on sene orada, onda ortaokulda yirmi.
Yirmi.
Lise
<laughs> yirmi onda orada da otuz lira.
otuz. On, zaten eskiden de evlenme, evlenme çağında kızlar olurdu okulda, erkekler ilkokulda.
Emekli olur çıkardım orada. He canım.
Benim dediğim doğru ya, yine geliyor elli yaşına.
<laughs> kırk yaşında çıkar mısın baba okula?
on beş yaşında daha okulda, on altı yaşında okulda olsa.
Şu namazları da sırtıma çullan ben dondum lan.
Anne sen üşümüşsün.
Vallahi ben donuyorum ya.
Kumandaya lan kumandaya çıkma.
Bir ben donuyorum.
Görüyorum baba.
Çıkma çıkma diyor.
Bu yana mı da bunlar da düşmezdi bir. Ben üşüdüm.
Al ana.
İçim hiç tutmuyor. Babam bir yemek pişirmiş geldim.
Ne pişirmiş?
Yemek pişirip de ciğer vardı, onu koydum.
Baba ciğer tarifini soruyordu. He bak unuttum ben nasıl pişiyor.
Ciğer tarifim çok basit.
Ciğer, babam pek ciğerci.
Nasıl yapıyorsun baba?
He?
Anlat bakayım.
Tepsiye, sobanın şeyine, tepsisine şu, şu yazıyorum, koyuyorum, tuzluyorum.
Baharat falan atıyor mu?
Baharat, can baharat atarsan o senin yiyirsen yani.
Yo baharatlı olmaz, sade yiyor.
Baharatlı iyi olmaz, sade olursa olur. Çok
Odun ateşinde oldu mu daha mı iyi oluyor?
çok az yağ atmasan da olur.
Yağ da atmamış bu.
Yağ hiç atmadım. Kendi yağıyla gel yumuşacık oluyor.
Biber koymuş kenarına da bütün bütün.
Güzel de tatlı oluyor ya vallahi.
Geldim yine de böyle kötü yemek olmuş evde yedik.
Ne uğrayacağım ne, ne yapacağım?
Ciğeri seviyor.
Sevgili izleyicim, duyuyor musun cevabını babamdan? Hani sormuştunuz ya ciğer nasıl yapıyor Halil amca?
Acılı isteyen acı katar.
Tarifini ver demiştiniz. Bak babam tarif ediyor. Ciğeri diyor yazacaksın diyor. Soba tepsisine döşeyecek misin? Herhangi bir yağ filan e, atmayacaksın.
Tuz var.
Tuzunu eğer baharat istiyorsan hafif baharatlı.
Baharatlı severse baharat da atabilir.
Kenarlarına da diyor biberle domatesi diyor bütünce koyacaksın diyor.
Yeşil, yeşil biberi.
Kendi halinde bırakacağım, pişmesini bekleyeceksin. Arada bir kontrol edeceksin diyor.
İsteyen yağ da döker, istemeyen dökmez.
Yağlı olunca o şey tadı olmuyor ya.
Ciğeri yine de bıçağın bununla şöyle az az yazacağım, öyle iyi oluyor. Da işte bir yapmış bir yemek yedik, ne olacak, eline sağlık yine.
Ya yine pişirmiş anam seni düşünmüş.
He pişirmiş.
Bir de işten gelince mutfağa koşup da yemek pişirme var.
Ne Ya mutfakta da kapı açılıyor zaten bir şey yok.
Kalmadı anne, yarın bitiyor. Yarından sonra.
He.
Eğer başka bir şey yasak ne gelmezse. Bundan sonra senin mutfağa hemen başlayalım.
Yok canım, yasak yok.
Ya bir bakın baştan da ben de sıdalanıyorum ya vallahi.
Ha, kalkıyor yani.
Anne ne oluyor, devletin işine mi geçeyim mi anne?
yirmi altısı on ikide gece bitiyor yasak.
Ben de sıdalanıyorum, işe gidiyorum, eve gelmeyi canım istemiyor.
Tamam. Çabuk olur anam, şu tesisatı çeksek. İki günde senin işin tamam.
Tesisatta da bir şey yok Serkan. Tesisatta da bir şey yok.
Bir şey yok işte, hemen çeksen.
Şu ben tansiyon hapını bir aşık ödenle alamaz mıyım? Ben ölüyorum lan.
Vallahi annem onu jandarmayı aramak lazım.
Tarlada ben tansiyonum yükseldi bu on güne.
Jandarmayı arayacağın kaçsa ya alıp gelecekler sokağa.
Şuna bak şu betime benzime boğulmuş gibiyim.
Muhtarı aran. Muhtar da jandarmayı arasın. Öyle ulaşın.
Bizim muhtar da zorlu iş görür maşallah.
Görür görür.
Muhtar arayacak da benim kontürüm bitti ya. Kapalı attıramadık.
He. Telefon dükkanları da kapalı.
E işte kapalı.
Ne bak bir yandan doğum bir yandan da ateş basıyor.
Ama bu, bu adamın acili lazım muhakkak.
Şu mu tansiyonum mu yükselecek ödümsü diyor.
Tansiyonu gidiyor fırladı.
O kaç kere beynime su koydum oralar.
Olmasa videodan sonra jandarmayı arayalım.
Vallahi bak. Bunun şeyi
Ben tansiyon hastasıyım. Benim tansiyonum öyle şaka değil. Ben hipertansiyon mu ne benimki?
şeyde şey olur ne onun adı?
Kötü tansiyon.
Ağaçlı'da nöbetçi eczane. Şeyi alacaklar bundan tansiyon hapının kabını ilacını.
Ee.
Onu alıp gelecek bir şey.
Tamam baba.
Ya izin verecekler biz gidecek ya da alıp gelecek. Başka yapacak bu ama hayatı tehlike.
İzin verirlerse biz de giderek de.
Ta akşam dedim sana, ta akşam. Tansiyon hapım içtiydi, yasak dediniz.
Neşeli konuşuyor, neşeli konuşmakta ne oluyor? Dövüş mü diyorduk?
<laughs>
Babanı dövüşmez. Babana cicik vururumdur. Çarparımdır zaten.
Çok gülüyorlar orada otururken anama demiş sana şimdi şöyle çarparım bak diye.
Ha o şeye ben de baktım. Ayhan da benim şey kötü telefona çekmiş o şeyi. Bu dağın Ayhan vardı ya, çarpanım diye ben şöyle oturmuşsun, şöyle ayakları uzatmışsın.
Hmm. İyi.
Bu on de şu karşıya diktiğim stili bir sulay.
Ya karı yasak diyor, yoksa şakasına gidiyor bu ya. Ya yasaktan senin haberin yok mu ya?
Vallahi ateş yazıdaydı biz gelirken.
Ne var da bir stili üç milyara su sulardın baba.
Ya üç milyar yüz seksen bin lira bir de benim gelirim yok. Bir o şeye, devlete şey ceza mı yiyeyim?
Sana da, sana da göre iyi oldu yasak neyim zaten manara.
Manara oldum, bak iyi oldu.
Vallahi ama
Ha, sitiline mi
<laughs> Zaten.
zaten iç senin için okuyum ben.
uğraşacağım sen?
Zaten o da mana oldu. İyi oldu diyor bak.
Ye ya. Bunlar yasağına şakasına gidiyor. Gülpınar'da yazmışlar, oğluyla anasını bile götürüyormuş. Çekirdek almaya mı diyor ne?
Ee?
Jandarmayı çevirmiş. üç milyar o birini anasına yazmış. üç milyar kusurda oğluna. Aldınız çekirdeği. Sağlam.
Boğaz'da bostan mı biter gitmiyor da.
Ha, ne oldu? altı milyar üç yüz bin lira gitti. altı milyar gelirimiz var mı?
Babam üç milyar yazsın babam valla bayınır oldu öyle.
Babayla.
Lan verilir mi? Nereden alayım ben o parayı arkadaş ya? O zaman yasağa uyacağım.
Babam üç senede de kazanamaz o üç milyar lira.
Ya kazanamazık diyorum ben. Yine hala aynı diyor ya.
Nereden bulup da verecek?
Kime kızdırıyorsun babamı bak sinirleniyor bak.
Siniri diyor. Ya sen ilan oluyor. Öyle akşama kadar ilan ettiler. Sokağa çıkma yasağı.
Sen onu deyin evde otur.
Dine diyor, bir belediyenin apalosundan ilan ediyor.
O zaman dinemeyelim. Kurya,
Dinledik içeri kapıyı kilitliyor içeri geç.
kurya alayım, omuzuma stil kurtaracak beni yirmi lira otuz lira.
O zaman annem sana üç milyar cebine koysun baba, sen kurye al git. <laughs>
Olursa ne yapayım adamım diye otuz iki dönüm bir şeyi soğuk almış diyor.
Ben üç milyarım olsa işe gitmem bakalım.
Ama bu adam otuz iki dönüm yere adam bir sürü şeyi diktirdi. Soğuk almış, niye yaradı? Zarar.
Onu da Cenab-ı Allah yaptı, biz yapmadık.
Ya bize, biz Allah Allah.
Allah'tan gelen bir şey. Allah'tan gelene kabımız var.
Ya yasağsa yasağa uyacağım. Yarın da şey, bir güne serbest.
İlan kanalların inşallah bu sefer açılır. Çok olmuş arkadaşlarımız, izleyicilerimiz.
Evet, bayağı yükseldi anne, yedi yüz elliyi geçtik.
Vallahi gelir onlar, gelir, Allah razı olsun.
Sen şeye çok gülmüşler. Tavuk yatırırken kaçtı abuk dedin ya. <laughs>
Tavuk kaçlarından huylandı.
Koydu da Çin'e
Başka yere şey etmiş, yuva yapmış. Ben de öteki tavuklar oraya vardı, şuraya karton koydum. Yumurta kaçırdım elimden.
Çin'e deliymiş. Kapattı da annem.
Çiniyarla kenar diyeliydi, kapattıydım, kaçtı gitti.
Abot yani. <laughs> Pırttı tavuk.
De tuttum geldim de yatırdım.
Zaten zaten yatmıyor.
Yatıyor, yatıyor.
Horoz da tepemize dikiliyor tavuğu tuttuk mu?
O da iyice deli oldu.
Bikleyecek.
Horoz adama kopuyor.
Ee.
Vallahi.
İliyafette diyordu, tavuğu nasıl kaçırdım diye orada buluyor.
<laughs>
Koydu gitti tavuk elimden. Bizim, ba bizim babanın tavuk kestiğine döndü.
Bir de
Ali dedenin böyle incik yaşar işten vardı ikisi.
e, solakta varmış üçü.
Bir, üç, üç bacanak bizim tavuk varmış. Gitmiş babam bir size tavuk getireyim diye kuk tavuğu getirmiş, kesmiş. An, anam rahmetli de pişirmiş, pişmemiş yeter.
Pişmemiş o da. <laughs> Sabaha kadar sabaha kadar hala çiğnemiş eti.
Çiğ, sabahdan çiğnemiş babam bir.
Çiğ eti bize.
Yiyememiş. Bizim işte ona döndü bizim babanın tavuk kestiğine.
Ya.
Kodu kaçtı tavuk elimden. Çiğnerden kaçtı. Çiğner etrafı evvelki çiğnerler kopmuş.
Bir de dedem tavuğu öldü diye bırakmış da uçmuş ya.
He daha bir gitmiş kesince tam jandarmanı koparmamış.
He.
Ondan sonra gidip tutmuşlar.
<laughs> Kafa kopuk uçmuş tavuk.
Vallahi var.
Efe de öyle. Rahmetli Efe de öyle. Horoz kesmiş, koymuş. Şu yoldan da suya gitmiş.
Ee, vallahi işte durumlar böyle. Soğuk da alır, şey de alır. Bu soğuk, bu soğuk beni de alacak diyordum.
Ya da
Onu dondum şöyle titredim vallahi. Ne biçim soğuk, sobayı da kaldırdık.
ne yapayım canım, ortadan kalkacak dedik, kaldırdık. Evi boyatacak dedik. Bilmem şöyle böyle.
May, Mayıs'ta böyle olur bir sene kar yağdıydı bak dostum.
Mayıs'ta kar yağdı diyorlar.
Ee, Ankara'ya mı ne yağıyor diyorlar aslı varsa. Kar yağmış.
Vallahi hiç haberim yok.
Volkan dedim ben dışarıda. Benim bacının oğlu diyor.
Koyda hiç tadı yok. On fırına vardım yine, yine ekmek yok. Acele
Bizim mahalleye geldi sabah düdük çalarak geziyordu araba.
Alaydınız.
Islık çaldık kalan.
şey, telefon numarası
Durdu.
Acele mi?
He, sekiz tane mi on tane mi öyle bir şey aldırdım Ayhan'a.
Serkan diyor, telefon numarası yok muydu diyor.
Acele mi?
Serkan da diyor telefon numarası he acele.
Hacı varınca diyor.
Fırıncı yani telefonu diyor, daha yetişemem çağırınca duymamış. Telefon numarası yok mu diyor, telefon açsa dururdu diyor. O onu öğlen neye vardım saat on iki bire yakın. Ekmek bitti. Yok.
Boş kalsam ben bazı zaman giderim de.
Kuğuleniyor karı işte evde kimse olmayınca.
Buğulenmez ya. Az giderim.
Az gideceğim.
Bazı zaman giderim. Yukamız var sularık da ben olmayınca. Yuka daha iyi olur. Kışın iyice iyi oluyor. Sobanın üstüne seriyorum. Kızardı üstüne de peynirle yağ su öyle içine bir çayla kahvaltıda.
İyi. O da şurada koyda bu şey diyecek ayıp olur. Şurada koyda her gün şey yapıyorlar şefe. Taze kız vallahi bak.
Yaparlar ya biraz koylar öyle.
Şimdi şöyle ocak evinin içinde dışında değil. Şöyle ya tandır evi gibi şöyle kayıt tamam. Hem mutfak kullanıyor hem o şurada da ocak.
Ee,
Şaka şimdi de gördük aynı çalıştığımız yerde o şu ne şeydir lan Konya'nın ovalar, ova köyünde.
Eski.
Bilmiyorum falan da ana orada aynı.
Güneşli yaylası tarafıydı. Başin yaylası.
He nasıl taze yapmışlar böyle börekleri
Konya değil ki baba, ora bizim araziler.
anam dizlerim, dizlerim
Konya'ya yakın.
Aksaray'ın arazisi işte.
koptu.
Konya'yla tam bizim ortada ama bize bağlı.
Taze işte onu diyorum nasıl baş geliyor o kadınlar ya.
Ya gayrı onlar günlük yapıyorlar, onların görevi.
Günlük sabah kahvaltısına günlük şepe
Şepe, mide.
İyi işte taze sık, sıkma diyorlar onlar, iyi olur işte.
tereyağı getiriyor onların ha
Tazece yerler.
çok iyi oluyor yani sıcacık yiyor. Bizim burada da yok öyle.
Korona milleti neden neye koydu, ekmekler evde dağılıyor, ev sokaklarda. Hapın tükeniyor gidemiyorum. Allah'ım inşallah koş gider de.
Riskli ya.
Daha çoğalmış diyorlar, aslı var mı ne bileyim ben.
Riskli risk.
Bilmem anne.
Öyle şey
Öyle diyorlar haber.
millet mi?
Risk, riskli çok yükselmiş yine.
Biz bu şu köylerde bu köyde yine çıkıyor şey diyorlar, yazık şehir diyorlar ne yapsın?
Orada aranan adamların bir şey yok kız. Evin içindeler şurada kapı. Kordon gibi bir yer var. Kapının dışında iki komşu anlaşanlar da çay içiyor. De, onun şey kapı nerede? Onunki nerede?
Yok ya. Mecbur ya canını ödeyeceksin ya da çıkmayacaksın.
Hadi baba kapanışı yap bakalım.
Kapatıyor mu hemen?
Anana şey bağlı.
Ee, yirmi iki dakika olmuş anne, gitmez mi? Çekelim mi az da?
Annene şey bağlı kapanışı yaptır.
Yapalım mı da azıcık oturuyorduk, konuşuyorduk.
Ya canım adamı konuştur.
İyi o zaman konuşma.
Şey, sakıncası yoksa, o
Kızlarına ne selam gönder.
Yok canım.
sanıyor mu yoksa izleyicilerimiz çok şeyinde?
Vallahi çok isteyen var. Daha çok e, uzun çektiği.
İzleyicilerimiz izlesin vallahi bizi.
Kızlarına da selam gönder.
Kızlarıma adlarını biliyorum.
Atlarıyla diye.
Benden selam isteyenleri.
Hatta anne bir video çekecek böyle. Altına o zaman bildiri olarak yayınlarız.
Unutuyorum bazen ya.
Altına yorum yazarlar.
He. He.
Ha.
Yorumlardan deftere geçeriz. Tek tek bir de selam videosu düzenleriz.
Vallahi buradan herkese selam olsun. Herkese kucak dolusu. Ben onları çok seviyorum. Herkese. Selam olsun, iyi akşamlar olsun, hayırlı bayramlar olsun tekrar. Allah'ım koronadan herkesi korusun. Kurban olduğum Mevlam yavrularını, çoluğunu, çocuğunu korusun.
Amin.
Allah'ım görünmez kazalardan, belalardan korusun cümlemizi.
Cümlemizi korusun.
Hayırlı akşamlar olsun.